Yani Türkiye'de RTÜK, Basın İlan Kurumu, polis, mahkemeler, suç ceza hakimlikleri zaten sürekli cezalar verip medyaya ya da sosyal medyada fikrini ifade edenlere sürekli cezalar yağdırıyor. Hatta bununla da kalmıyor, gazeteci arkadaşlarımız tutuklanıyor, gözaltına alınıyor, onlara yönelik çeşitli tehditler uygulanıyor. Sanki bunlar yetmemiş gibi, sanki bütün bu RTÜK'ün basın ilan kurumu cezaları yetmemiş gibi bir de daha da sıkı bir takım önlemlerden, ivedilikle atılacak adımlardan ve müeyyideler uygulanmasından bahsedilmesi doğrusu bende evet herhalde Tayyip Erdoğan bütün bunların yetmediğine inandı ki artık medyaya karşı bir savaş, bir olağanüstü hal ilan ediyor diye düşündüm doğrusu. Radyo Televizyon Üst Kurulu zaten bütün televizyon programlarını, özellikle bağımsız ve eleştirel kanallardaki bütün televizyon programlarını denetliyor ve habire ceza yağdırıyor. Yani sanki bunlar yetmiyormuş gibi Cumhurbaşkanı'nın böyle bir şeyden söz etmesi, yani yabancı içeriklerin uyarlaması şeklinde ekranlara gelen televizyon programlarından söz etmesi, onun yıkıcı etkilerinden bahsetmesi, yani sanki deniyor ki insan aklına şu geliyor, çok daha büyük bir takım cezalar uygulanacak o televizyonlarda yayınlanan programlar hakkında. Ama şöyle bir şey var, yani toplumun değerlerine aykırı program ne demek Allah aşkına? Ya da medyada yayınlanan işte milli manevi değerlere aykırı bir takım mesajlar veren, aile birliğine aykırı yayınlar ne demek? Bunları bilmiyorum ben. Ben de evet bu ulusun bir çocuğuyum ama milli ve manevi değerler deyince ben bütün bu ülkede yaşayan herkesle, özellikle iktidardakilerle aynı milli manevi değerlere sahip bir insan değilim. Bunu biliyorum. Milli manevi değerler dediğimiz şey zaten bütün insanlara göre, topluma göre, yerine göre, zamanına göre değişen kavramlardır. Siz bu kavramları eğer tamamen siz genel bir milli manevi değerlerden söz ediyorsanız bunun tek anlamı şudur. Siz demiş olursunuz ki benim anlayışım, benim milli manevi değer anlayışımı size dayatacağım ve bu konu buna aykırı bir takım yayınlar varsa, hatta işte geçen gün biliyorsunuz RTÜK'ten kanallara telefon edilip milli manevi değerlere aykırı şarkıların, türkülerin yayınlanmaması istenmişti. Hatta Sezen Aksu'nun bazı parçalarının yayınlanmaması istenmişti. Yani kendi anlayışınızı dayatmış olursunuz. Ve anladığım kadarıyla gelecek olan şey de bu zaten. Hatırlarsınız bir süre önce Tayyip Erdoğan virüs medyasından söz etmişti. Yani kendisini devşiremediği, kendi kontrolünü alamadığı medyadan ve sosyal medyadan virüs medyası olarak bahsetmişti. Ve onlara karşı açıkça mücadele başlatmıştı. Şimdi anlıyoruz ki bu mücadele yeni bir aşamaya giriyor. Çok daha sert bir takım önlemler, çok daha sert bazı cezalar gündeme gelecek. Onu görüyorum ben. Ayrıca şunu da söylemem gerekli. Burada güya RTÜK dediğimiz kurum bağımsız özerk bir kurum.
Ve Cumhurbaşkanı seslendiği kurumların çoğu zaten Basın İlan Kurulu aynı şekilde. Bunlar bağımsız olması gereken, özerk olması gereken kuruluşlar. Ama Tayyip Erdoğan hepsine baştan talimat veriyor. Onların özerkliklerini tanımıyor. Bir de ayrıca işin böyle bir yanı var. Yani siz Cumhurbaşkanısınız. Ne oldu belli olmayan bir takım kavramlarla suç icat edip bunlara uygulanması için bütün kurumlara, bağımsız özel kurumlara talimatlar yağdırıyorsunuz. Bunlardan ne geleceğini hep beraber göreceğiz ama bunlar muhtemelen demokrasiye uygun bir takım adımlar olmayacak. Fakat şunu biliyorum, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve onun emrindeki, onun sopa olarak kullandığı Basın İlan Kurumu, RTÜK ve benzer bir takım kuruluşlar ne yaparlarsa yapsınlar, bu ülkede bağımsız gazetecilik, eleştirel gazetecilik devam edecek. Bunu önleyemeyecekler.